Bugün yeni bir
Sıkı oldum.
yeni
Ben sıkıyorum.
kafam çalışmıyor. Yeni yeni güncellemeyi inceliyorum.
Kapar.
Ne oluyor? Evet arkadaşlar. Devam edelim. Annem de bas var. Telefonda konuşuyor arkadaşlar. Sus.
Kay oyun.
Dedim sus.
Ben sıkayım. Bugün
Kılma.
Ben bunu dövüşeceğim. Uy. Ha.
Kanka hastaneye bir şey olmuş.
Ha, burada sıkayım abi. Bakın.
Hastaneye bir şey olmamış olabilir. Şu anda gözlüğüm yok.
Bakın ben yanındayım. Zıplıyordum ama.
Ne oluyor?
Ben bir kere zıplıyorum için.
Kanka oyuna gir.
Kanka ben
Kanka bana ışınlan o zaman.
bak sevgilisi. Bakın bak yapmak. Kanka bak yapıyorum.
Yukarıdan da mesajlar.
Scar bak. Scar olmak için bak yapıyorum. Scar olacağım. Scar. Uy.
Ne olduğundan hiç haberim yok benim.
Ya. Evet.
Ne oluyor? Bakın arkadaşlar. Bir şey yap. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Evet arkadaşlar biz devam edelim. Gözlüğüm kaldı arkadaşlar ama neyse. Şöyle bakayım.
Yukarı.
Kanka kendim artık sıkarım. Ben de sıkarım. Bedava. Ben yaptım sana
Bekle bekle tamam.
Artık sıkarım. Sen de al zırhını.
Ben de. Ben bak ben yeni geldim böyle.
Tamam. Sıram bitti şimdi.
Neydi değil ki?
Süreli.
Ya!
Süreli.
Kardeşime kavga.
Kanka seni istersen kucağıma alabilirim.
Kardeşi var yani. Yine şey kesildi ya. Uf. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Evet şimdi böyle bana ararsa kayıt duracak. Neyse. Neyse arkadaşlar boş verin, bende de var. Bakın. Bu ne? Monster Lab. I like the monster. Acaba bu sefer bizi ne kovalıyor? He, bu kovalıyor. Hiç de korkunç değil bir kere. Bunları mı bulacağız ya? Bir şey olmaz. Nereye gitsem? Olduğu belli değil ya. Oradan mı buldu?
Ben hiçbir şey bulamadım ya. Niye öyle oldu? Neyse. Ben bir şey daha buldum. Yuvarlağı buldular. Gözüm bozuldu işte. Oyunun renklerinden. P K X'nin yeni güncelleme renklerinden bozuldu. Başka bir sebep. Nerede bu? Kesin burada. Kesin. Kesin burada. Ay. Buldular onu da. Ben ne arıyorum ya? Ben ne arıyorum? Oha, oyunu o kadar kısa sürede bitirmişiz ki. Şu getirirse. Ne oluyor öyle? Hiç de korkunç değil. Monitörün önünde dans da ederim. Monitöre bağlandım. Monitör diyeceğim. Tokat vururum ben. <laughs> Üzgünüm, daha yeni kalktım. Arkadaşlar. Evet. Tekrar girdik. İnşallah bu sefer perşembe bulabilir ha. İnşallah. Valla benim dansım şey oldu ya arkadaşlar. Şu dansı kullanıyordum ben. E hiçbir şey yokmuş oldu başa. Kimse bir şey bulamadı daha. Oo, buldular hepsini ya.
Daha şimdiden birisi yok oldu ya. Yediler. Burası bana kaldı. Ben korktum. Bir şunu dalga. Sonunda bir şey bulabildim. Şurada da var derken. Geldi geldi. Arkadaşlar video böyle. Evet arkadaşlar. Son anda kankam tekrar.
Eğer sigara geliyor, sigara. Ateş sen bir gider misin? Oraya git.
Ben de
Bak tiksiniyor senden.
ne?
Tiksiniyor. Ateş yapma.
Ben de bak.
Söylerim ablaya.
Ben de abi. Ne sorarsın? Ekrana.
Al.
Şeytanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben şey yaptım.
Getirmeyeceğim şu.
Ya.
Git. Ateş gider misin? Hadi oraya gir sen ya.
Ben çok önemli.
Git oraya git.
Ne zaman gel?
Ne oldu?
Kaldı orada bir yerde ya.
Arkadaşlarımı bitiririm.
Niye korkuyorsun?
Arkadaşlarımı bitiririm.
Niye korkuyorsun?
Arkadaşlarımı bitiririm.
Ben de niye korkuyorsun?
Sen çiş...
Ondan mı korkuyorsun?
Yok korkmuyorum. Ben çişlisin diye.
Heh getirdi.
Ne oraya girdin mi? Ha?
Yo. Gidiyorum gidiyorum şimdi.
Gel.
Arkadaşlar düşüreceğiz oradan. Ben girdim.
Evet arkadaşlar kazandık.
Ne kadar?
<laughs> Neyse arkadaşlar video bitmiştir.
Ne kadar gidiyor?
Ben de bakacağım.
Ateş yanıma gelme ama.
Kanka merhaba.
Çekmedi. Çekmedi.
Video bitmiştir.
Yanıma gelme.
Öyle mi?